Evet arkadaşlar, böyle bir açıklama videosu yapmak istemezdim. Fakat zamanı geldi. YouTube'u bırakıyorum. Bırakıyorum ama nasıl bırakıyorum? Uzun süreliğine değil arkadaşlar. 2025'te tekrardan YouTube'da olacağız. Ve Kral Yusuf Shorts biliyorsunuz ki level atlamıştı. Yani ikinci seviye geçmişti. Kral Yusuf Shorts Plus olmuştu. Ve YouTube'a geri döndüğümüzde Kral Yusuf Shorts 3. seviyeye atlayacak ve Kral Yusuf Shorts Plus'tan Kral Yusuf Shorts X'e dönüşecek. Bu ne demek oluyor arkadaşlar? Eski içerikleri, yenilenmiş versiyonları artık bu kanalda olacak. Ve bu kanalda en sevdiğiniz içerikler de bulunacak. Mesela kandırılan Torki coinlerini incelemiştik bir videomuzda, çok beğenmiştiniz. O video gibi bir video gelebilir. Evet, siz çok sevdiğiniz için, sırf sizin için öyle bir video gelecek. Veya günümde ne yapıyorum vlogları falan. 2025'te görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Abonelikten çıkmazsanız sevinirim. Çünkü artık YouTube'a ara verme zamanının geldiğini düşünüyorum. Çünkü bana da katkı sağlamış olur bu şekilde. Her neyse canlarım, sizi çok seviyorum. Kralsınız. Benim gözümde de her zaman kral olacaksınız. Görüşmek üzere.